Ateş.
Ne kadar Muhammed?
Tamam tamam. Yanar o.
Ya Rüstem gel şu ateşi yak ya.
Bak gür
Söndü söndü.
Tamam hocam yanıyor yanıyor, dökmeyin. Dökmeyin. Tamam yanıyor. Bırakın bırakın. Bırakma ha.
Yanmasını beklerse.
Tatbikatçılar gelsin hocam, buyurun anlatacağınızı anlatın size. Hüseyin. Neredesin Hüseyin? Çekime başlayın hadi. Arkadaşın anlatacağı bazı şeyler yok mu?
Dur bakalım.
Yeni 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 oldu.
Benim mi yalnız? Yok gelecek.
Kendi almış. Bir tutturucu.
Hemen söndürecek bir alev alsın, bir şey yapsın. Şurada sürene bak.
Yok bir şeyler anlatacağım.
En son sen tut bari.
Tamam anlatsın ya.
Dur tamam tamam.
Tamam yana bak kendi kendine.
Muhammed.
Bundan sonra yavaş yavaş.
Muhammed. Yeter.
Bitti. 2 litre yazdık ya.
Arkadaşlar herkes burada mı şimdi?
Kime yazdın bunu?
Evet evet.
Tamam. Yer altına yazayım.
Evet, Potansiyeliye geçelim.
Yok buradan mı? Sondaj'a yaz, sondaj'a.
Ateşe tutuyoruz.
Ya gerek yok ona diyorum ben ya.
Sonuca kadar biliyor.
Anlatacağım bazı şeyler var.
Onu en son kullanacağız onu. Bir de en son o köpüklü ya. Söndürmede hem söndürme hem soğutma amaçlı.
Nasıl lazım ya? Valla depodan Çok bir tane getirdim var depodan ya.
Yemek tenceresi yok. Arkadaşlar hoş geldiniz. Öncelikle kendimi tanıtayım. Baki Kişon, Korkmaz Yangın Güvenlik Sistemlerinden personeliyim. Yılların verdiği tecrübeyle elimden geldiğince sizinle bir şeyler paylaşmaya çalışacağım. Burada yangın hakkında geniş bilgi vermeyeceğim. Çünkü yangın nedir, nasıl yapılır, bunlar hepsini biliyoruz. Ben sadece yangın tüplerimizin tanıtımını ve yangın nasıl oluşur, nasıl yangından kurtulur, bunlar hakkında kısaca bilgi vereceğim. Daha sonra siz bana sormak istediğiniz sorular olursa karşılıklı soru cevap şeklinde bazı şeyleri paylaşacağız. Yangın nedir? Yangın, kullanmak amacıyla yaktığımız ateşin denetlenemeyen şekline derler. Yani önüne geçemiyorsak, engel olamıyorsak bu yangındır. Yangın nasıl oluşur? Oksijen, hava ve yanıcı maddenin bir araya gelmesiyle. Bu üç madde, buna biz yangın üçgeni diyoruz. Bu üç maddeden herhangi birinin önüne geçtiğimiz takdirde yangının önüne geçmiş oluruz. Ya oksijen yanıcı maddeyi ayıracaksın veya oksijenle temasını geçeceksin veya yanıcı maddeyi oradan uzak tutacaksın. Bu nasıl oluşuyor? Isınmayla. Isınma yöntemiyle ne yapıyor? Bir anda parlayarak alev oluşuyor. Denetlenemeyen şekilde de yangın haline dönüşüyor. Biz bunları neyle söndürüyoruz? Yangın söndürme tüplerimizle. Yangın söndürme tüplerimiz de çeşit çeşit. Kuru kimyevi tozlu, karbondioksit gazlı, köpüklü ve hala karbonlu yangın söndürme cihazları olarak ve her birisi kendi ebatında, kendi sınıflarına göre ayrılır. Şu elimde bulunan kuru kimyevi tozlu. A, B, C sınıflarını söndürür. A, B, C sınıfı